Kaplı ve cam kenarından, oh düşüyordum lan. Böylelikle de bu bina hakkında herhangi bir malumatımız yok. Hava durumu.
Tropikal bitkiler, doğal ortam, rengarenk papağanlar. Burası Türkiye'nin ilk papağan oteli.
Beni sevdi. İstanbul'un hemen her bölgesinde olduğu gibi Gizem Güçlü Bayram da o fotoğraf sanatçılarından bir tanesi. Çocukları ne kadar zordur uyutmak. Havada, karada, denizde jandarmanın denetimleri hız kesmeden devam ediyor. Yaklaşık 2,5 saat önce İstanbul Heybeliada'da çıkan yangın henüz maalesef kontrol altına alınamasa da habercinin bir gün nasıl mı başlıyor? Tabii hepimiz için farklılık gösterebilir ama bizim için motosikletle başlıyor. Sabah erken kalkıp motosikletle Çengelköy'ün üst tarafında oturuyoruz ve buradan hareket edip Çengelköy sahile motosikleti bırakacağız. Oradan da vapurla Beşiktaş'a geçeceğiz. Güzeltepe Çengelköy arası yaklaşık 4 dakika, 1,5 kilometre ve şu anda Çengelköy vapur iskelesine geldik. Buradan da hareket edeceğiz. Beşiktaş'a doğru vapur var. Şehir hatlarına ineceğiz. Vapurla işe gitmenin en büyük artısı hem gündeme bakabiliyoruz, geçmiş haberlere ya da gündemin özetine, hem de internette olan işlerimizi vapurda halledebiliyoruz. Çengelköy iskelesi. Şu anda şehir hatlarına bindik. Beşiktaş'a doğru yolculuk başlıyor. Ve artık Beşiktaş oldu. Yaklaşık 15 dakika içinde Boğaz'ı geçtik. Yaklaşık 1 saat 5 dakikayı yolda harcadık. Ancak binamıza ulaştık. Yıldız'daki Toprak Plaza'ya geldik. Bakalım bugün bizi hangi haberler, hangi insan, hangi olay, hangi hadiseler bekliyor. Şu anda da bir saatin ardından mesai başlıyor. Sabah 9'u gösterdiğinde haber toplantısı başlıyor. Burada arkadaşlar haber toplantısına doğru ilerliyoruz. Gündemi değerlendireceğimiz bir haber toplantısı. Toplantı odasında bazen
Kendimi çok şanslı hissediyorum.
Benimle aynı ortamda çalıştığı için kendini çok şanslı hissediyormuş.
Evet. Buna layık olabilmek için ne yaptım çok merak ediyorum.
Pişman mısın?
Hep bunu sorguluyorum.
Çok şükrettim ve bize nasip oldu bu da. Bu da Deniz Türe. Emirhan. <laughs> Kendine bak. Haber toplantısı bitti çünkü o yüzden insanlar mutlu. Melis. <laughs> Şaşırdı. Seni gösteriyorum da. Diyorum ki Incredible'ı bilir. Ne demek? <laughs> Incredible.
Ne demek bilmiyorum.
Haber toplantısı bitti ve gündemi değerlendirdik. Hepimize ayrı işler verildi. Bana da Jandarma İl Komutanlığı ile birlikte arkamızdaki Skorsky'ye bineceğiz. Jandarma İstanbul İl Komutanlığı karada, havada ve denizde denetimlerini hız kesmeden devam ettiriyor. Denk geldi fakat bu gömlekle gidemeyeceğimiz için askılıkta bize ait gömlekler var. Benim ismim şunda yazıyor. Tam gömleğimi değiştirmiştim ki kanalımızın en güzel isimlerinden birisi Mevlüt kardeşimizi gördük. Mevlüt bizde ses okuyor. Şu anda da ses odasına doğru gidiyordum. Yolda yakaladım. Mevlüt ses nasıl okunuyor?
Gel göstereyim.
Evet, Mevlüt'ün şöyle karanlık bir odası var. Bayağı karanlık şöyle.
Hemen klasörümüzü açıyoruz.
Telefonu açıyorsun. Mevlüt'ün sesi çok güzel. Kendi kadar güzel. Sesini beğeniyorlar mı Mevlüt Bey?
Sen ne diyorsun?
<laughs>
Paraya değişmem.
Egosu da tamam. <laughs>
Bahçesinde yetişen bitkilerden doğal sabun üretti. Elazığ'da yaşayan Tuğba Bahçeci 4 yıl önce doğal sabun üretimine başladı. Bahçeci her türlü meyve, sebze ve bitkiden sabun üretiyor. Doğal sabunları internet üzerinden satışa sunuyor.
Arabamıza bindik, yola çıktık. Mikrofonumuz, kameramız ve şöyle kameramanımız Aydın Baytar, şoförümüzle birlikte.
Merhabalar.
Aydın, bugün ne iş yapacağız?
Hasarlı binaları çekeceğiz. Riskli binalar. Yani depremden önce, yani deprem olursa Büyük İstanbul depremi, hangi binalar risk altında, neler yapılabilir, nasıl bir tedbirler alınabilir, onların haberini yapacağız.
Evet.
Saygıdeğer Erdal Kuruçay.
Evet, haberci olarak bugünkü konumuz İstanbul'un çatırdayan binaları. Hemen arkamızdaki mozaik kaplı bina. İşte bu parça o binadan düştü köşesinden şöyle. Kameraman arkadaşım Aydın Baytar da o anları şu anda görüntülüyor. Biz de habercinin bir gününü yapacağız. Aydın Erdal zor değil mi?
Zorluyor.
Zor. Yukarıya doğru görüntü aldığı için zor tabii.
Zorluyor.
Tabii her gün farklı zorluklarla mücadele veriyoruz. Hem kameraman olarak hem de muhabir olarak. 5 katlı mozaik bu bina hakkında herhangi bir malumatımız yok. Ne kumundan yapıldığı hakkında. Fakat bu beton bloğu ters çevirdiğimizde deniz kabuklarını görebiliyoruz. Yani deniz kumundan yapıldığı için binanın yıkılma riski de devam ediyor.
İstanbul'un neresine dönüp baksak riskli binalar bizi karşılıyor. Mesela Beşiktaş'taki eski binanın etrafı demir bariyerlerle çevrilmiş. Çünkü bu eski binanın pencere kenarından devasa beton bloklar kopmuş ve işte o beton bloklar geçen yolculara zarar vermesin diye etrafı demir bariyerlerle çevrilmiş durumda. Evet, şu anda Sarıyer sahildeyiz ve ilk işimiz bitmişti aslında, fakat ikinci işimiz canlı yayın olacakmış. Hava sıcaklıkları hızlıca düşüşe geçecekmiş ve İstanbul'da yağmur bekliyormuş. Aydın Baytar şu anda son hazırlıklarını yaptı ve artık havaya çıkmış.
Havadayım.
Havaya çıktı değil mi? Arkasında şöyle 3G cihazı var. Şöyle onunla havaya çıkıyor ve bizi rejiden görüyorlar. Böylelikle de canlı bağlantıyı anında gerçekleştiriyoruz. Ne canlı yayın yapacağız, ne göstereceğim bize?
Hava durumunu. Sen hava durumunu anlatırken nasıl olacağını ben de detay vereceğim. Denizi göstereceğim, karşı kıyıyı göstereceğim. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü göstereceğim.
Bir sürü detayı var yani.
Bulutları göstereceğim. Detayları göstereceğiz.
Peki artık hazırız. Son hazırlıklar tamamlandı. Evet, Haktan Uysal, Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün verilerine göre mevsim normallerinde devam ediyor bu hava sıcaklıkları. Fakat yarından itibaren 30 ila 32 derece olan hava sıcaklıkları 28 dereceye kadar düşecek. Aynı zamanda geceden itibaren de sağanak gök gürültülü sağanak yağış bekleniyor. Bir yandan da gece itibariyle sağanak yağışın başlaması bekleniyor. Kuzeyden gelecek sağanak yağış İstanbul'un tamamında etkili olacak ve yarından itibaren de İstanbullular yağmurlu bir havaya uyanmış olacaklar diyelim ve Sarıyer'den sözü tekrar merkeze bırakalım. Eline sağlık.
Geçmiş olsun.
Sana da. Evet, şu anda sahilden bir canlı yayın yaptık Aydın Baytar'la birlikte hava durumu. Havada, karada, denizde jandarmanın denetimleri hız kesmeden devam ediyor. Rip akıntısı olduğu için bugün Karadeniz'in birçok bölgesinde denize girilmesine izin verilmiyor. İşte bu yüzden gökyüzünden de denetimler hız kesmeden devam ediyor. Aşağıda da jandarma arama kurtarma ekipleri. Maceramız gün boyu devam ediyordu. Kameramızı götürüp bıraktık Aydın Baytar'la. Daha küçüğünü aldık. Çünkü İstanbul İl Komutanlığı, Jandarma İl Komutanlığı ile birlikte arkamızdaki Skorsky'ye bineceğiz. Skorsky olmadan uyuyamıyoruz. Bugünümüz böyle devam ediyor. Çünkü Şile'de bir kişi boğuldu. İki kişi de boğulma riskiyle karşı karşıya kaldı. Jandarma İl Komutanlığı onları kurtarmıştı. Şimdi plajlar denetlenecek. Biz de Aydın Baytar'la arkamızdaki komutanlarla birlikte Bu Skorsky'ye bineceğiz. Maslak'tan havalanacağız ve İstanbul'un plajlarını gezeceğiz. Jandarma Arama Kurtarma ekibiyle birlikte Maslak'tan yola çıkacağız. Skorsky helikopterine bineceğiz ve Şile'ye gideceğiz. Hem koronavirüs tedbirleri kapsamında denetimler yapılacak hem de rip akıntısına karşı vatandaş bilinçlendirilecek ve böylelikle de boğulmaların önüne geçilmiş olacak. Tüm hazırlıklar tamamlandı. Şu anda pervaneler dönmeye başlıyor. Bakalım ne olacak. Havada, karada, denizde jandarmanın denetimi hız kesmeden devam ediyor. Şile'nin birçok plajında rip akıntısına karşı vatandaşlar bilgilendiriliyor ve rip akıntısı olduğu için belirli plajlarda da girilmesine izin verilmiyor. Sanki her gün helikoptere biniyoruz. İstanbul Jandarma İl Komutanlığı'na ait skorsky helikopterle Maslak'tan çıktığımız yolculuk Şile'de son buldu ve denetimler hız kesmeden devam ediyor. Aynı zamanda da rip akıntısına karşı jandarma ekipleri, arama kurtarma ekipleri vatandaşı bilinçlendiriyorlar ve rip akıntısı Karadeniz'in bilindiği gibi en önemli özelliği, vatandaşlar rip akıntısına karşı da broşürlerle bilinçlendiriliyor.
Aydın tamam. Tehlike geçti Aydın. Sessizliğe bak.
Ah, çok iyiydi.
Nasıl bir deneyimdi? Gerçekten Skorsky'ye ben ilk defa,
Çok iyiydi. Skorsky tavsiye ederim.
ben daha önce bindim.
Oh, benim gözlük.
Oo, kulaklarım basınca.
İyi neyse bulabildim. Gözlük uçmuş.
<laughs> Buldun yani ha?
Buldum buldum.
Binaya dönünce de maalesef işlerimiz bitmiyor. Böyle bir programımız var. Montaj programı ama daha öncesinde şöyle haberimizi yazdık. Jandarma sahil denetim diye ve şurada da montajı var. Böyle demek ki yani işte böyle bir gün geçiriyoruz. Aslında gazetecilik bir meslek değil bir yaşam tarzı diyordu bizim bir abimiz. Hakikaten öyle. Bu gün boyunca önce binalara gittik, sonra yıkılan binalara gittik, sonra hava durumu yayını yaptık sahilden. Daha sonrasında helikoptere bindik. Hiç bitmeyen bir gün gibi. Yani her günü, her mevsimi, her dakikayı, her olayı, her hadiseyi sonuna kadar yaşıyoruz.
İstanbul'da Heybeliada'da 17.07 sıralarında iki farklı noktada orman yangını çıktı. Yangına müdahale şu an tüm hızıyla devam etmekte. İki uçak ve 5 helikopterle havadan ve aynı zamanda karadan da yangına müdahale devam ediyor. Yangında gelinen son noktayı alacağız. Hemen kameralarımızı çevireceğiz. A Haber muhabiri Erdal Kuruçay karşımızda. Erdal, kolaylıklar dilerim. Detayları hemen senden alalım.
Evet Gökhan Kurt, yaklaşık 2 saat önce İstanbul Heybeliada'da orman yangını çıkmıştı. Ekipler müdahalelerini sürdürse de henüz yangın kontrol altına alınamadı. Sadece gökyüzünden değil denizden ve karadan da müdahale hız kesmeden devam ediyor. Heybeliada'da iki ayrı noktada yangın çıkmıştı. Saat 5.05 civarında iki ayrı noktaya da ekipler şu anda müdahil oldular. Montajımızı yaptık. Tam çıkmaya hazırlanıyorduk. Ne oldu? Heybeliada'da yangın çıktı ve şu anda da buraya geldik. Buradan da yine canlı yayınlar yapmaya devam ediyoruz. Evet Gökhan Kurt, yaklaşık 2,5 saat önce İstanbul Heybeliada'da çıkan yangın henüz maalesef kontrol altına alınamasa da bir son dakika bilgisiyle devam edelim yayınımıza. Şehir hatları, özellikle de akşam saatlerinde vapur hatları adalara çalışıyordu. İşte o hatların durdurulduğu açıklandı. Sadece özel maksatlı botlar ve yine gemiler, vapurlar bölgeye intikal etmeye devam ediyorlar. Canlı yayınlar yapmaya devam ediyoruz. 3 tane canlı yayın yaptık. Hemen karşıdaki Heybeliada'da yangın çıkmıştı. Fakat Vali Ali Yerlikaya kontrol altına alındığını söyledi yangının.
Peki son bilgiler, son durum ne? Bu sorunun yanıtını alacağız. A Haber muhabiri Erdal Kuruçay karşımızda olacak. Sözü hemen Erdal'a bırakalım.
Evet Gökhan Kurt, yaklaşık 3 saat evvel Heybeliada'da çıkan orman yangını ile alakalı Ali Yerlikaya İstanbul Valisi sevindirici bilgiyi tüm ekiple paylaştı ve kontrol altına alındığını duyurdu yangının. Soğutma çalışmaları da hız kesmeden devam ediyor. Ekipler bölgede çalışmalarını sürdürdüklerini söyleyebiliriz. Normalde montajımı yapıyordum helikopterden sonra ve artık eve dönecektik. Eve dönemedik. Buraya geldik Bostancı'ya. Karşıdaki Heybeliada'da yangın çıktı ve ekipler oraya müdahil olmuşlardı. Şu anda da kontrol altına alındı. Muhabirin bir günü işte böyle geçiyor.